Beşinci soru. A ve B birer reel sayı olmak üzere aşağıdaki parçalı tanımlı fx fonksiyonunun R yani tüm reel sayılar üzerinde sürekli olması için A çarpı B çarpımının değeri ne olmalıdır? Fx fonksiyonunu görüyoruz. Bir parçalı fonksiyonun tüm reel sayılarda sürekli olması için öncelikle bu parçalanma noktasında bu fonksiyonun sürekli olması gerekir. Bir parçalanma noktasında fonksiyonun sürekli olması için sağlaması gereken şartı yazarak başlayacağız böyle bir soruda. Demek ki iki noktası fonksiyon açısından sürekli bir nokta. İki noktasında sağdan limit fx eşit olmalıdır. İki noktasında soldan limite, o da eşit olmalıdır fonksiyonun o noktadaki değerine. Bu eşitliğin sağlanması tüm reel sayılarda sürekli olmak için gerekli bir şarttır. Bunun sağlanması üzerinden tahminen buradaki verilmemiş olan a ve b değerini bulabileceğiz. Öncelikle sağdan limitle başlayalım. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken, sağdan yaklaşırken şu aşağıdaki parçayı kullanacağız. X ikiden büyüğü yani bunu. B çarpı sin x eksi iki bölü x kare eksi dört. Burada ikiyi götürüp koyduğumuz zaman b çarpı sin sıfır bölü sıfır elde ediyoruz. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliğimiz var. Sin sıfır çünkü sıfır. Burada şu kuralı hatırlamamız gerekiyor. Limit x a'ya giderken sin x eksi a bölü x eksi a ile karşılaşırsak a'yı koyduğumuzda bunun içini sıfır yapıyor. Burayı sıfır yapıyor. Bu ikisi birbiriyle aynı. Sonuç bir eder. Burada da o durum var. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken b çarpı sin x eksi iki aşağısı x kare eksi dört, iki kare farkıyla ayırıyoruz onu. X artı iki çarpı x eksi iki. Buradaki sin x eksi iki bölü x eksi iki limit x ikiye sağdan yaklaşırken a'ya giderken bir ettiği için bunun sağı da solu da bir ediyordur. O yüzden burada sağdan olması bu açıdan sıkıntı oluşturmuyor. Buranın sonucunun bir olduğunu anlıyoruz. Ardından bu ikiyi götürüp burada yerine koyarsak b bölü iki artı ikiden dört sonucunu buluruz. Sağdan limitimizin sonucu b bölü dört. Soldan limite gelelim şimdi. Soldan için ise x ikiden küçük olan bu parçayı kullanmamız gerekiyor. X kare eksi dört bölü iki eksi x. X yerine ikiyi koyarsak yukarısı sıfır, aşağısı sıfır. Yine bir belirsizlikle karşı karşıyayız. Burası çarpanları ayırmayla kolaylıkla aşılabilecek bir belirsizlik. X eksi iki çarpı x artı iki diye ayırdık yukarısını. Aşağıda iki eksi x var. Bunlar birbirini götürünce burada eksi bir kalır. Yukarıyı çünkü eksi parantezine aldığımızda bunun aynısı olacak. ikiyi götürüp burada yerine koyarsak burası dört eder. Öndeki eksiden dolayı eksi dört bulduk.
Bu ikisinin aynı olması gerektiğinden b'yi zaten kolayca bulabiliriz. En son halledelim o işlemi. Şimdi f ikiye gelelim bir de. F iki de x eşittir iki parçasından elde ettiğimiz değer olacak. Burada x yerine götürüp ikiyi koyacak olursak direkt iki a artı üç. Tüm reel sayılarda sürekli olması için bu üçünün birbirine eşit olması gerekiyor. B bölü dördü eksi dörde eşitliyoruz. Buradan b eşittir eksi on altı geliyor. iki a artı üçü eksi dörde eşitliyoruz. iki a eşittir eksi yedi olur. Buradan da a eşittir eksi yedi bölü iki olarak gelir. Bizden istenen a çarpı b değeri. A çarpı b de eksi yedi bölü iki çarpı eksi on altıdan bununla bunu sadeleştiririz sekiz. Eksiler de birbirini götürür. elli altı olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Bu şekilde bu soruyu burada noktalıyoruz.